Hepinize merhaba millet, ben Okan ve bugün sizlerle son günlerin trendi olan ev kolumu gösteriyorum adlı video yapacağım. Ya ev kolumu gösteriyorum, e-okul geçmişimi gösteriyorum. Birisi 6 almış, birisi 0 almış arkadaşlar. Ve ben de bugün büyük bir şey koyuyorum, ben de sınıfta kaldım. Ama siz sınıfta kalmayın arkadaşlar. Sınıfta kalmak çok kötü bir şey. Yani sınıfta kalmak cidden kötü bir şey. Neyse bu konuyu geçelim. Direkt notlarımıza geçelim. Sınıfta kalmak cidden çok kötü bir şey. Bu arada sabah kalktım, tipim değişik olabilir. Şu an sabah saat kaç? Burada yazıyor. Şu 1.59 ama 12.59. Benimki bir saat ileri okul bug'ı yapmaya çalıştım. Siz de yapın, çok işe yarıyor arkadaşlar. Saati bir saat ileri alın. Mesela saat 10 oldu ya. Yok yok saat 10, 9 diyorsunuz, moraliniz yerinize geliyor. Öyle güzel bir şey yani bu taktik, siz yapabilirsiniz bu taktiği. Hemen başlayalım. 9 sınıf arkadaşlar benim sınıfta kaldığım ortamda. 49.90'larda bir şeyle kaldım. Bu acımasızlıktır. 49.90'larda kalmak cidden acımasızlıktır. Hocaları yaladım, öptüm. Ama yine de bıraktılar. Çok sevimsiz bir tipim olduğundan herhalde bıraktılar. Bak burada G bile girmiş. Yani görsel sanatlarım o kadar berbat yani. Şimdi hemen başlayalım. Biyolojimi göz zoruyla geçtim arkadaşlar. Geçen sene ama bu sene, geçen sene sınıfta kalmadım sezon. Kaçta 58'di falan ortalama. Coğrafya, bu zaten coğrafya benim en komedi şeyim arkadaşlar. İsa'da 79 aldım, sevinçle havalara uçtum. Kopya çekmedim. Gram kopya çekmedim sınavda. Çalıştım ve 79 aldım. Beden eğitim dersi çekmeyip sınava çalışmıştım. Onun rahatlığıyla girdim sınavda 17 alıp ve coğrafyadan kalmıştım ama hoca iyilik yaptı ve performanstan geçirdi beni. Zaten 70 olan performansım yok, öyle bir şey. Diğer anlatımım, ben burada asla kalırdım diye düşünüyordum. O özürlü hoca geçirmiş ama onu artık özür dilemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar, şimdi din kültürü. Bana dinsiz demeyin. Bana kesinlikle dinsiz demeyin. Hoca cidden imlenin tekiydi ama bana dinsiz demeyin. Şimdi 65 almışım, 30 almışım, 5 almışım, 20 almışım, nasıl bir şey yani. Bana cidden dinsiz demeyin. Kaldım ama ikinci dönem geçtim. Büyük ihtimal geçtim. Yani yapacak bir şey yok. Ben dinsiz değilim. Bu arada matematiğimi göstereyim size. İşte matematik 32'ye 20. En sevdiğim ders 38 ortalaması var, müthiş bir şey yani. Hemen buraya geçelim. Beden eğitimden yine 85'lik bir ortalama var. Niye %85 düştü ya? Biyolojiden yine hoca göz geçirdi beni. Coğrafya bu sefer iyiydi yani. Hoca bir zahmet geçirsen, coğrafyanın ortalaması yüksekti. Hemen bakalım. Matematik 10-16. Evet, matematikte düşüşler devam ediyor. Matematiğim yine bok gibi. Hemen din kültürü. Evet, din kültürü yine yani göz zoruyla geçmişim. Sınavlarda yine kötü, dinsiz değilim. Bunu kabul edin arkadaşlar. Bunların hepsi yanlışlıkla olup sınava çalışmayıp sadece bilgisayar başında video çekip oynamakla olan şeyler bunlar. Sakın kesinlikle siz çalışın sınavlarınızda, yoksa benim gibi böyle ortada kalırsınız.
Matematikte 10 aldım. Bu benim için büyük başarı. Mesleki gelişimden 18 aldım. Bu daha da büyük başarı. Din kültüründen zaten fizikten 15 almışım. Bu daha da büyük başarı. Zaten ikinci dönem dersler yerlerde sürünüyor ama daha az birim var. Nasılsa anlamıyorum. Hemen 10. sınıfa geçelim yani bu sene. Bu sene iyi derslerim. Yani ilk dönem tüm notlar girildi. Biyolojim yüksek. 58. Coğrafyam iyi. 74. Coğrafya hocası zaten tam benim akıldan. Tam yani bizi biliyor yani hoca, o yüzden performansları yüksek vermiş benim. Diğer anlatım yine yüksek. Yani ne yaptım? Din kültüründen bu sefer dinsiz değilim arkadaşlar. Bu sefer toparladım din kültürünü. Çünkü hoca inmedi, değişti. Elektrik dersleri var işte, benim elektrik dersleri şöyle göstereyim. Elektrik derslerinden sadece esaslarından kaldım. Bunda yapacak bir şey yok yani. Onu almışım. Çok güzel. Şu ders 9 saat olduğu için hayatımız kendi ders 29 aldım. <clears throat> 60 olmuş bak onun da ortalaması. Fizikten çok güzel bir şekilde geçtim. 75-18 yine bir coğrafya klasiği var burada. İnsanın yüksek alıp iki sahada götünün kapmasıyla oluşan bir skor buradaki. Skor demişim puan yani. Şöyle göstereyim. Cidden çok güzel. 22-15 kimyadan bir zahmet kalayım kimyadan 36. Matematik yani matematikte 68 alıp 25 alıp 70-70 verdi hoca geçirdi. Matematikte hayatımda ilk kez matematikte ortalama 58 oldum. Hayatımda ilk kez matematikte ortalama 58 oldum. Bu benim için büyük bir rekor arkadaşlar. Tarihim iyiydi zaten. Yani ilk sınavı boş verin siz. Adam 85'e 90 almış. Seviyor öyle. Bunlar da iyi yani. Yabancı falan hepsi kolay yani. Hemen şey yapacağım. 9'daki devamsızlıklarımıza bakalım bir. <laughs> Evet, 9'da 29,5 günde devamsızlığımı bıraktım. Cidden bunları nasıl başardım bilmiyorum. Canlı Furkan sorun. Onların daha kötüydü. Onların 29,5'ta kaldı. Her gün öğleden sonra yarım gün yaparsanız böyle, hem de arka arkaya falan yaparsanız bu şekilde bir devamsızlığınız oluşur arkadaşlar. Yani her gün öğleden sonra, öğleden sonra, öğleden sonra, öğleden sonra, öğleden sonra. Yani bizim müdürümüz vardı. O müdür olmasa şu an ben büyük ihtimal devamsızlıktan sınıfta kalmıştım. Bunlar iyiler ne oluyor iyiler? İyi bilmiyorum. Şunlar öğleden sonra yarım ya. Bu kadar şey yaparsanız siz de sınıfta kalırsınız. Bu sene arkadaşlar, bu sene de aynıyım yani. Bir türlü toparlayamadım. 10 gün devamsızlığım var. Yine öğleden sonra yarım günler burada coşuyor. Daha buralar var. Büyük ihtimal buralarda da inanılmaz bir oluşacak burası böyle. Allah ne verdiyse. Yani sevdi ne oğlum, ben sevdi miydim lan? Ne ara sevdim? Raporlu bir gün mü rapor vermişim ya, yazık bana. 2 güne nöbetçi oldum. Ayık olun. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanalıma kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Az önceki yeni YouTuber girişimde burada yeni YouTuber kapanışım olacak. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Arkadaşlar bir de bu videoya şöyle adam 200 like gelirse e-okul fotomu kanal resmi yapacağım. E-okul fotomu kanal resmi yapacağım. Bir de bakın ya şu fotoya. Yani ben öyle değişikmişim ki anlamıyorum. Tipe bakın ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. 200 like'a e-okul fotoğraf, kendi fotoğrafım olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.